Evet, herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yolculuğa çıkıyoruz ve yani şimdi çok detaylı anlatamayacağım ama birazcık anlatayım. Şimdi ailemi tanıtayım size. Arkadaşlar bunlar çocuklarım Elif ve Mert. Bu da bu da eşim Ahmet arkadaşlar. Ben de Sinem arkadaşlar. Şimdi e, bizim böyle yazlık bir evimiz vardı. Bir de sonbahar, sonbahar için bir ev kiralamıştık. Şimdi o eve yolculuk yapacağız. Biliyorsunuz sonbahar ayı geldi. Biz şimdi böyle e, valizlerimizi falan hazırladık. Ve çıkacağız. Hmm. İşte böyle hazırlamamız uzun sürdü ve burada böyle kalanlar işte yazlık şeyler falan, kışlık şeyler kalıyor burada. Ama bunları alamadık çünkü valizin hiçbirine sığmadı. Çünkü valizler çok dolu. Şimdi e, ilk önce şimdi dur. Kim hangi valizi alsın? Ben bunu alırım ya. Tamam Ahmet, al sen onu. Ee, biz ne yapacağız acaba? Bilmem. Neyse. Ben bunu alayım. Hmm. Arkadaşlar nasıl olacak? Ha, arkadaşlar benim tanıdığım bir arkadaşım vardı. Onu arayacağım şimdi. Bir dakika. Ve ve arkadaşlar benim arkadaşım Ela. Evet arkadaşlar, o bize e, şey istasyona kadar yardım etmesi, etmeye söz verdi. Geleceğim dedi. Evet Ela'cığım, hoş geldin. Ne demek istersin? Evet arkadaşlar, şu an burada olduğum için çok mutluyum. Ay, burada olduğum için çok mutluyum şu anda. Ee, çünkü daha önce ben bir kanala geçmedim de. Ha, neyse işte. Ee, evet arkadaşlar, Sinem benim çok yakın arkadaşımdır. Neyse işte onlara ben de yardım edeceğim, eşlik edeceğim oraya gidene kadar. Ve tek söyleyeceğim şey e, kanalıma abone olmayı <laughs> unutmayın. <laughs> Teşekkür ederim Ela'cığım. O zaman biz gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz e, havaalanına şey arkadaşlar e, şu arka yerlerden bir konuşma geliyordu, o yüzden şey videoyu durdurdum. Ha, neyse. İşte biz şimdi havaalanına geldik. Ee, alalım biletleri. Şimdi arkadaşlar çocuklara bedava olduğu için tek üç tane bilet alacağız. Çocuklar siz şunları tutun, bizim elimiz dolu. Heh. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle benim gelin. Şöyle. <laughs> Biletleri tutmak çok saçma. O zaman gidelim.